Bak vereceksen iyi haber ver. Keyfim çok kaçık bugün.
İçeridekini hallettim.
Gece kebabımın dumanına bak, bir de dön Celal'in bahtına yar. Seni mestan anlayacak da dön şu meleğin haline bak. Aldı Celal mangalını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kebabın en hasını. Müdür ekibine girmek zor, sen gel bu işi bir hayra yor. Kırmızı surat al yanak, fıttırmış racon kesiyor. Hadi Sarp'ım sıktın da, söyle mert kimin umrunda. Melek yatıyor boynunda, bir öpücük kondur yanağına.
Aslan, bana hiç şans vermiyorsun. Bu iş böyle bitsin istemiyorum. Nasıl biterse bitsin lan!